Eşkiya belgeleri ben Volcan Voyvoda. Edirne'yi Konstantine'ye bağlayan yol üzerinde tarihi çok büyük bir meşe ağacının gölgesinde yaz günü konakladık. Burası şirin bir gölün kıyısında olup derin surlarla kaplı eski kasaba harabelerinin yanındaki mahalle Çatalkaya derler. Çatalkaya'nın kuzeyinde bir göl olup adına yaban domuzu ya da bataklığı denir. Küçüktür bana göre, göz kararı ile tahmin etmem gerekirse en fazla 2 harman genişliğindedir. Gölün ortasına gelen büyük bir kaya üzerinde yontma yol genişliğinde oyuk işareti mevcuttur. İki tarafında da kadın cinsel organının şaheser bir resmi görülür. Erkek cinsel organı ise aksi istikamette, yani karşı tarafında görebilirsiniz. 32 santim uzunluğunda olmakla beraber kabartma ve iridir. Kadın cinsel organı ise zevkten inler durumda resim edilmiştir. Tamı tamına 182 bin adet reşat altını bu taşın altına defin edilmiştir. Üzerine ise 121 küp şarap dökülmüş, bu da paranın tılsımıdır. Bütün bu işlemler tam olarak 6 günümüze mal oldu. Yanımda ise sadık adamlarımdan 7'si vardı. Bunlar sırasıyla Panov, Adriano, Vasil, Dimitrov, Petrov, Slanchev ve Giovanni idiler. Ben Volçan Voyvoda olarak tüm bunların başındaydım. Korsan Mağarası. Yıl 1742 Kasım ayında 780 kişilik bir birliğim Vasilevski'nin kumandasında ansızın İskenderiye'den çıka geldi. Bol miktarda nevale almışlardı. Vasilevski'nin yanında Baltınarlı, Karayılan, Tahtabacak, Ahmak, Batriyan, Edremitli, Kör Soryan, Adriyatikli, Defiran bir araya gelmişlerdi. Üç parça gemiden 90 ton ağırlığında nevale kıymeti bariz tıka basa doluydu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve krallarının Osmanlı Devleti'ne hediye olarak göndermiş oldukları hazineleri bir araya toplamışlardı. Oldukça büyük korsan yapısı bir mağaranın önünde gemileri demirlediler. Onları oldukça sevinçli karşıladık. O akşam ateş yaktırdım. Balık ve şarap içtik. Başlarından geçenleri anlattılar bize. Doğru söylemek gerekirse bir an adamlarımla gurur duydum. Ertesi sabah erken saatlerinde malı toplam 1200 adamla mağaraya taşımaya başladık. Aralık ayının ilk yarısı hala 3 gemiden müteşekkil malı mağaraya taşımakla meşgulüz. Aralık ayının son günleri bitkin ve uykusuz bir şekilde malı çekmeye ve ebedi istirahatgahına yerleştiriyoruz. Çalışma bitkinlik vermeye başlamıştı. Yeni yıla girdik, 1742.
Ocak ayının ilk birkaç günü malı çektik. Petrov'un bana söylemesi 80 gün çalışmıştık ama sonuç memnuniyet vericiydi. Osmanlı zor günler yaşamaya başlamıştı. Malları taşıdıktan sonra geriye boş gemiler kalmıştı. Onların icabına bakmamızın zamanıydı. Gemileri ayrı ayrı bir eşkenar üçgen biçiminde denizin en derin olduğu bölgede batırdık. Burası tamamen kuzeye cephelidir. Müstakiliyeti ilelebet payidar olacaktır. Mağaranın ağzı 18 adım yüksekliğinde 11 adım genişliğindedir. Bir yelkenlinin rahatça girebileceği konumdadır. İçeride ise bir delikten 131 merdivenle yukarı çıkarız. Buradan bir odaya gireriz. 550 oktav ebadında koskocaman bir oda ve tıka basa doludur. Manzarası ise muhteşemdi. Bu yolu kapattık. Açması fevkalade zordur. Girmek için odanın kenarından kapısı olup horasanla sıvalıdır. Bu bana göre oldukça kolaydır. Yalnız yukarıdan 21 kulaç sarkmak gerekir. Bir çekiç ve murçla kırıp girilebilir. Bu işin marifeti neticesinde kumandanlarıma muazzam bir ziyafet verdim. Kılıçlı mağara. Bu mağaramıza giderken yeşil akan bir su görürsünüz. Kılıçlı mağaramızın giriş dardır. Girilmesi halinde sürünmek zorunda kalınır. Büyük mahzene gelindiğinde ağzında biriken tükürüğün yutmakla zorlanacaksın. Gerek kapı ağzındaki gördüğün gerekse ileride karşında gördüğün manzara iliklerine kadar kas katı kesilmene neden olacaktır. Bana göre en muhteşem, amin ve en büyük çalışmalarımdan biri burasıdır. İçeriye girebilmen halinde göreceğin çok şey var. Kılıçlı mağaramın civarında piliçli tavuk dediğimiz bir tavuk 5 adet yavrusundan ibaret olup kabartma olarak değerli adamımın olan Slançev tarafından yapılmıştır. Bunların bulunması halinde bilinmeli ki burası benim birinci bölgemdir. Piliçli tavuğumu bulursanız muvaffak olmamanız için hiçbir sebep yoktur. Ana tavuktan 70 metre kuzeye yürüdüm. Simsiyah bir kayada sadece tek bir kara yılan resmi gördüm. Ağzı şimale bakıyor, boyu ise 27 santimdir. Şimdi kayanın önünden güneşe doğru 27 kulaç sayarsam yer oturtturulmuş tahmini 70 ya da 80 kilo ağırlığında çentikli bir taş görürüm. Bu taşı devirip 40-50 santim kadar kazarsanız horasanlı bir çukur ile karşılaşırsınız. İçi boştur ama siz olup yanılmayın. Tam ortasında bir işaret var. Bu işaretin anlamını çok düşünmeden ben seçtim. Uğraşın, bir keskiyle bir çekiç kullanarak işareti kır. Alacağının topyekün sayısı sadece 72 parçadır. Bu kadarını bulan gerisine de bulacaktır muhakkak. Kılıç tuzakları. İşte bu bölgemizin adı Kılıçlı Mağara veya Çifte Kılıçlı Mağara'dır.
Büyücüm ve kahinim, sevgili papaz Michigan, iki adet her biri tam 180 okka çeken platin iki kılıcı derince deresi yahut Camik mevkiinde dar ve sarp vahşi bir çatak içinde bulunan derin ama dar mağarama getirdi. Reçko Petrovic 3 parmak kalınlığında paslanmaz krom çelik yayları kılıçlara vurguladı. Yayların altında ise iki ağırlık boşluğa sallandırıldı. Her biri 135 okka çeker. Onlar davetsiz misafirlerimi karşılamaya hazırdı artık. Bana ait bir hazineyi almak pek kolay olmasa gerek. Karşılığını muhakkak alırlar. Katiyen kimse içeri girme şansına sahip değildir. Lakin günlüğüme sahip olan hariç ama hiçbir bilgisi olmayan bin bir kere lanet getirir. Aslında benim yaptığım işlemler pek de o kadar zor, zor değildir. Ama yaptıklarımı çözecek kişi benden çok daha zeki olmalı. Mağaramın önüne gelindiğinde kılıçlar çalışmaya başlar. Belirtmekte olduğum sahaya ayak basmamak gerekmektedir. Mağaramın sağından veyahut solundan muvaffak olmak lazım. Taşları çıkartacak olursak yaylar boşalır, kılıçların görevi biter, zararsız hale gelirler. Kılıçlı mağaramın üstünde kabartma olarak işlenmiş kılıç resimleri vardır. Sağ salim içeriye girecek olursak sağ ve sol cihetlerde muhtelif ebatlarda put resimleri görürsünüz. Mağaramın ağzından 122 adet içeride 7 adet yol olduğunu görebilirsiniz. Bu yolların hepsi birbirine bağlantılı olup son derece komplekslidir. Yolların başlarını ve sonlarını asla getiremezsiniz. Lakin 7. yol gerçek olup hazinemize gider. İçeride ise bir maymun elinde muz yer konumunda resim edilmiştir. Muzun ortasında bir adet Bizans altını mevcuttur. Bu maymundan tam olarak 71 adım ileride karşımıza son derece kalın bir demir kapı gelir. Anahtarı üzerinde bıraktım. Bu meyanda benim yüzümü çok merak ediyorsan, benimle tanışmak istiyorsan anahtarı sağa doğru çevir. Anında fırlayıp seni vuracak olan ok beni tanımanı sağlayacaktır. Yani seni öldürecektir. İçeride Helenistik çağa ait bronz heykeller ve de silahlar buradadır. Hepsi tahmini 15 ton ağırlığındadır. Bunun dışında mahzenimin sağ ve sol duvar kısımlarında birer salkım üzüm resimleri ile iki adet Atinalı askerin kabartma şekilleri şaheserce resim edilmiştir. İçerisi loş ve karanlıktır. Evet, Volcan belgelerinden Mağaralara yapmış olduğu işaretçi sistemleriyle beraber kendinin anlatımlarını dinledik. Bakın biz bugüne kadar sizlere define saklamaları konusunda çok bilgi veriyoruz. Bugüne kadar 200 tane video yaptık arkadaşlar. Ne dedik? Dedik ki arkadaşlar ilk başta anlatmış olduğu hikayeyi ekarte edelim. Mağara olgusu, kaya olgusu, organ olgularını anlattık zaten. Anlatmayalım. Onun dışında sizlere platinden yapılmış olan, kromdan yapılmış olan tuzak sistemlerini anlattık. Ve dedik ki arkadaşlar maymun işareti dedik. Maymun işaretçi sistemleriyle karşılaşıyoruz dedik. Aynı şekilde maymun işareti sistemlerini kendi de anlatmış. Sarkmak suretiyle uçurum kenarlarından alta inilmek suretiyle ama indikten sonra da çok zor kırılmayacak şekilde yapılmış olan arkadaşlar söylemiş olduğu gibi çekiçle kırıp içeri girebileceğin ama sadece uçurumluk bir alan 20 kulaç kadar alta inip sarkmak suretiyle kırıp da içeriye girebileceği oda sistemleri yapmış. 3 gemi dolusu hazineyi buraya gömdüğünü söylemiş. İlelebet burada da kalacaktır diyerek çok zor bir şekilde gömüldüğünü kendisi açık ve net anlatmıştır. Benim geçen anlatmış olduğum tavuk ve civciv hikayesindeki anlatımın birebir aynısını yapmış. Demiş ki biz bir tavuk ve civciv yaptık. Dışarıda bir yılan vardır. Kara taş üzerinde bir çentikli taş vardır. Altına inersin. 72 parçayı oradan alabilirsin demiş. Ve biz bunları da zaman diliminde bu 100-150 video içerisinde sizlere söyledik arkadaşlar. Tavuk işaretinde 70 adımın ne kadar önemli olduğunu geçen de size anlattık. Bakın burada aynısı çıktı. 70 adımın ne kadar değerli olduğuyla alakalı bilgi veriyor. Papaz Michigan'ın ya da Martin'in yanında bulundurduğu kahinleri, tılsım yapan, büyü yapan, işaretçi sistemlerini ayarlayan kişilerin de yanında bulundurduğu, bakın papazdan bahsediyor, kahini olduğunu söylüyor. O kişilere de tılsımlar yaptırdığını söylüyor. Hatta o ilk anlatımındaki arkadaşlar söylemek istemiyorum orada. Yüzlerce, 120 şarap herhalde fıçı şarap döktüğünü ve buraya da tılsım yaptığını anlatıyor. Orada aslında o rakamın bir anlamı vardır arkadaşlar. Rakamları bir şekilde anlatır. 120 sayısı bir anlam taşır orada. Belki şarapla yapılan bir tılsım vardır bizim bilmediğimiz. Ama onların papazlarının bildiği bir tılsım olabilir. Onu anlatıyor. Birçok yapmış olduğu işaretçi sistemlerinde kurguladıkları tuzak sistemleriyle alakalı çok önemli bilgiler veriyor. Mesela kılıçlı mağaraya girersin diyor. Benle girersin diyor. Ve sağlı sollu kılıçların gelebileceği ile alakalı bilgiler veriyor. Eğer geçebilirsen içeride işaretçi sistemlerimiz var. 130 basamakla içeride bir yere gireceksin. Devasa bir mağaradan bahsediyor.
Bir diğer anlatımında da benle tanışmak istersen diyor, yani benim adım ölüm diyor. Benim yapmış olduğum saklamalarda ölüm tuzakları muhakkak suretle olur. Gerçekten de bu şahsiyet mimar olduğu için daha evvelden yapmış olduğu saklamalar birçok eşkıyanın yapmış olduğu saklamalara benzemiyor. Ölümcül tuzaklar var. Bu nedenle Volcan Beyefendi'nin yüzlerce saklamasından bahsedelim. Yani 500 tane saklaması varsa müjdeleri katmıyorum bunun içine. O 500 tane saklamanın 499'u da duruyordur arkadaşlar şahsı adına. Kolay değil çünkü. Zordur. Bizim bugüne kadar çözmeye çalıştığımız ya da çözmüş olduğumuz işaretçi sistemlerine dikkat edin. Bu anlatmış olduğu işaretçi sistemlerin çoğu vardı. Maymun define işareti dediğimde insanlar bana belki bir tuhaf algılıyor olabilirlerdi. Kendisi ağzıyla söylemiş. Ben de ilk defa sizlerle dinledim bu anlatmış olduğu saklantılarla alakalı bilgiyi ilk defa okuyorum bu belgeyi. Hep söylüyoruz arkadaşlar, gelen işaret sistemlerini takipten geçer. Biz işaretçi sistemin yanında olmadan bu işaretçi sistemleri birbirini sıralı takip ettiğinden ötürü 500 metre etrafı da ilgilendirdiği için bize göndermiş ve çekmiş olduğunuz kayanın resmiyle işaret çözülmez. Çekersiniz ama biz de orada olduğumuzda, çevreyi gezdiğimizde o 1 kilometrelik alandır bizim için. O zaman anlarız matematiği. Çünkü bunlar çok karmaşık, algoritmik, sistematik yapılmış, kaos içeren işaret sistemleri. Bunu da böyle algılayalım. Bize bir tane hemen yanından resim çektik. Hemen bunu bana anlat. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok. İşaretçi sistemi çevresiyle beraber bütünlük sağlar. Çevreyi görmeden oradaki kaplumbağanın ne anlama geldiğini, oradaki yılanın ne anlama geldiğini, oradaki maymunun ne anlama geldiğini kesinlikle ama kesinlikle bilemeyiz. Bazen o haritalama sistemi bir yerden girersiniz. O yeri bulmak önemlidir. Girdikten sonra harita devreye girebilir. Yani oradaki işaretler toprak altındaki tünelde başlar. O zaman anlarız. Tünelde 7 tane daha kola ayrılır. Bak anlatıyor zaten. 7. koldan devam et diyor. Diğerleri ölüme gider diyor. İşte işaretçi sistemindeki rakamlar ve figürler bazen toprak altında başlar. Bu yüzden yanılmayın. Kayanın altında olur. Yani öyle bir şey yok. İşarete direkt bakınca sadece hikayesini anlatırsınız. Orada olduğunuzda artık çözmeye başlarsınız bölgeyle beraber. Sizleri seviyoruz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bazen çok parlaktır. Bakmayı ve görmeyi bilemeyen insanların gözlerini kamaştırır. Hoşçakalın arkadaşlar.